Sabah uyandınız, kahvenizi aldınız ve işlem platformunu açtınız.
O an.
Evet, o an ve yine karşınızda o kırmızıların hakim olduğu bir tablo. İnsanın morali bozuluyor, değil mi?
Hem de nasıl, günaydın diyemeden güne bir sıfır geride başlıyorsun sanki.
Kesinlikle. İşte bugün tam da bu anlar için. Yani bize gönderdiğiniz kaynakları temel alarak Sasa'yı konuşalım diyorum.
Oo, meşhur Sasa.
Aynen. Özellikle de günlük al sat, hani o day trade peşinde koşanlar için stratejileri masaya yatıracağız.
Çok da kritik bir gün gibi duruyor.
Öyle. Bu arada analizimize başlamadan önce bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olursanız bize büyük destek vermiş olursunuz. Şunu baştan söyleyeyim, elimizdeki veriler oldukça net uyarılarda bulunuyor.
Yani heyecanla atılan adımlar gün sonunda can sıkıcı sonuçlar doğurabilir.
O meşhur yanılgı yani.
Aynen öyle. O yatırımcının en büyük yanılgısı olan çok düştü artık buradan kesin döner psikolojisini ve bunun neden tehlikeli olduğunu inceleyeceğiz.
Hadi o zaman şu sıkıntılı tabloyu bir masaya yatıralım. Ama insan yine de dayanamıyor. Bakıyorsun iki otuz altı, iki otuz yedi gibi seviyelere sıkışmış.
Evet, bir destek bölgesi gibi görünüyor.
Diyorsun ki buradan bir tepki oynarım, iki kırka satsam yeter. Bu düşünce çok cazip duruyor.
İşte kaynak metnin en kritik uyarısı tam olarak burada devreye giriyor. Verilere göre son günlerdeki mumların gövdeleri dolu ve aşağı yönlü bir istek var.
Ne demek bu tam olarak? Bu şu demek, gün içindeki her yukarı yönlü atak birileri tarafından bir satış fırsatı olarak değerlendiriliyor. Yani metnin tabiriyle sen tepki oynarken, aynen öyle, kafanıza malı yiyebilirsiniz diyor rapor.
Kafama malı yiyebilirim. Yani piyasa pek de nazik davranmıyor anlaşılan.
Piyasa asla nazik davranmaz.
Peki neye güveneceğiz o zaman? Bakıyorum C I, C C I, I yani C C I, stokastik gibi indikatörler dip sinyali veriyor olabilir. Al diye bağırıyor sanki.
İşte bu çok tehlikeli bir varsayım. İndikatörler trend karşısında zayıf kalır.
Ama nasıl?
Elimizdeki verilerin altını çizdiği en önemli kural şu, hacim desteği gelmeden asla işleme girme. Altın kural bu yani.
Bu, o aşağıdaki hacim barları yeşile dönüp böyle bir boy atmadan atılan her adım mayınlı tarlada yürümek gibi. Trendin gücü her zaman indikatörden üstündür, bunu unutma.
O zaman takip etmemiz gereken kilit seviyeler neler? Şu mayınlı tarlada nerede mayın var, nerede yok?
Veriler iki otuz altı desteğini barajın son kapağı olarak tanımlıyor. Çok güçlü bir benzetme.
Barajın son kapağı.
Evet, eğer bu seviye yüksek bir hacimle ama Satıcılı bir hacimle aşağı kırılırsa aşağıda ciddi boşluklar var. Bu da panik satışlarını tetikleyebilir.
Yani baraj patlar diyorsun.
Aynen öyle. Tam tersi senaryoda ise gün içinde Borsa İstanbul Endeksine genel bir alım gelir ve hisse iki kırk beş seviyesinin üzerine atabilirse,
İşte o zaman bir umut ışığı doğar.
ancak o zaman anlık yani vurkaç şeklinde bir trade imkanı doğabilir. Ama bu sadece, altını çiziyorum, anlık bir fırsat olur.
Anladım. Bu arada analizlerimizi faydalı buluyorsanız videoyu beğenmeyi ve aklınızdaki soruları yorum olarak yazmayı unutmayın. Sizin bugünkü stratejiniz ne olurdu mesela merak ediyoruz.
Farklı fikirleri duymak çok değerli.
Peki şunu soracağım. Yani sadece sasa grafiğine bakmak biraz şey gibi mi, intihar gibi bir şey mi diyorsun?
Kesinlikle. Borsa İstanbul yüz Endeksi güne nasıl başladı? Bankalar mı sanayi mi öncü? Bunlara bakmadan hareket etmek, terste kalma ihtimalini çok yükseltir.
Yani bütün ormanı görmeden tek bir ağaca odaklanmak gibi.
Mükemmel bir benzetme. Hatta verilerdeki en bilgece tavsiye, belki de bugün hiçbir şey yapmamak.
Hiçbir şey yapmamak mı?
Evet, unutmayın, işlem yapmamak da bir pozisyondur. Hatta bazen en karlı olanıdır.
Tahtadaki robotlarla veya algoritmalarla manuel olarak dans etmek zor diyorsun yani.
Aynen öyle. Onların saniyelik hamlelerine karşı hırslarınıza yenik düşüp fevri işlemler yapmamak en iyisi. Onlar matematiksel emirler gönderiyor, sen duygularınla savaşıyorsun. Adil bir dövüş değil.
O zaman bugünkü derinlemesine incelememizden çıkan sonuçları bir özetleyelim mi? Ne yapmalı yatırımcı?
Toparlayalım. Birincisi, hacim takibi şart. Hacimsiz yükselişlere aldanmayın.
Bu cepte.
İkincisi, o iki otuz altı desteği kritik, kırmızı çizgi.
Barajın kapağı.
Aynen. Üçüncüsü, genel piyasa havası yani BIST yüz göz ardı edilmemeli.
Ve en önemlisi?
Ve belki de en önemlisi, sabırlı olup nakitte beklemenin bugün en karlı pozisyon olabileceğini akılda tutmak. Yani aslında temel kurallara dönüyoruz. Destekten al, dirençten sat. Her zaman. Bu klasik ama en güvenli yoldur. Bugün için üç lira bandı bir direnç olarak görülüyor ve oraya gelmeden her yükselişin maalesef bir tepki olarak kalma ihtimali yüksek.
O yüzden risk yönetimi her şeyden önce geliyor.
Risk yönetimi aklınızdan hiç çıkmasın.
Harika bir özet oldu. Bu analizi faydalı bulduysanız en güncel içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup o bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.
Peki, o zaman ben de kapanışı düşündürücü bir soruyla yapayım.
Buyur.
Her şeyin bu kadar belirsiz olduğu bir günde ille de işlem yapmaya çalışmak piyasayı yenme arzusundan mı kaynaklanıyor, yoksa artık kontrol edemediğimiz bir alışkanlıktan